Siyasi iktidar havasi söylemlerle kendini Filistin'in yanında gösteriyor. Ancak limanlar soykırıma silah ve mühimmat taşıyan gemilerle dolup taşıyor. Bu suç ortaklığıdır. İkiyüzlü siyasete derhal son verilsin.
Soykırımcı İsrail hesap verecek. Soykırımcı İsrail hesap verecek. Soykırımcı İsrail hesap verecek. Siyonizme geçit yok. İsrail'e boykot. Siyonizme geçit yok. İsrail'e boykot.
الجماعية عشتم عاشت فلسطين والحرية لفلسطين. الجمعة تسعة عشر تسعة.
Hurra hurra hurra! Falastin hurra!
Hurra hurra hurra! الحرية لفلسطين، الحرية لفلسطين.
Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol!
Mücadele çınlıyor. kırk dört kırk dörtten fazla ülke ve bütün ülkelerden Filistin dostlarını taşıyan küresel Sumud Filosu Tunus, İspanya, İtalya, Yunanistan limanlarından gemilerle İsrail'in Gazze'ye uyguladığı deniz ablukasını kırmak ve yardım ulaştırmak için yola çıktı. İsrail bu filoyu iki kez drone saldırısıyla tehdit etti.
Ablukayı kıracak, gemilere bin selam. Ablukayı kıracak, gemilere bin selam. Ablukayı kıracak, gemilere bin selam.
يقولوا
Umut Akdeniz'den dalga dalga geliyor. Binlerce hikayesi olan bu deniz şimdi yeni bir hikayeye sahne oluyor. Emperyalist çıkarların kana buladığı bu deniz şimdi başka bir şeye tanıklık ediyor. Halkların ortak direnişine. Bugün Sumud Filosu denizleri aşarak Siyonizmin karşısına dikiliyor. Akdeniz'in kucağında büyüyen küresel Sumud Filosu, insanlığı, vicdan ve haysiyeti sembolize eden devasa bir intifada dalgasına dönüştü.